Hoş geldiniz. Bugün e, medeniyetin beşiği olarak anılan Mezopotamya'ya, yani Fırat ve Dicle nehirlerinin hayat verdiği topraklara gidiyoruz. M Ö dördüncü bin yılda tarih sahnesine çıkan ve e, bildiğimiz ilk büyük uygarlıklardan birini kuran Sümerlerin o zengin kültürel ve entelektüel mirasını konuşacağız. Bugün özellikle odaklanacağımız konuysa Sümer çivi yazılı tabletlerinde keşfedilen hani şu tufan ve yaratılış gibi kadim anlatılarla binlerce yıl sonra ortaya çıkan İbrani yani Tevrat ve İslam yani Kur'an geleneklerindeki kutsal metinlerde yer alan benzer anlatılar arasındaki evet şaşırtıcı paralellikler. Bugünkü temel tartışma sorumuz aslında şu: bu dikkat çekici benzerliklerin kaynağı ne olabilir? Acaba Sümer metinleri sonraki tek tanrılı dinlerin anlatıları için şey doğrudan bir temel mi oluşturmuştur? Yoksa bu paralellikler antik Yakın Doğu coğrafyasında zaten var olan, paylaşılan daha geniş bir kültürel veya mitolojik mirasın farklı zamanlardaki ve farklı inanç sistemlerindeki yansımaları mıdır? Ben bu benzerliklerin Sümer anlatılarının sonraki gelenekler üzerinde belki doğrudan belki dolaylı bir etkisi olduğunu veya en azından çok derinlere giden ortak bir kültürel kökene işaret ettiğini savunacağım.
Ben de evet bu benzerliklerin varlığını tabii ki kabul ediyorum. Kimse inkar edemez zaten. Ancak bunların doğrudan bir etkiden ziyade bölgede yaygın olan ortak kültürel motiflerin, yani ne bileyim birçok farklı kültürde benzer şekillerde ortaya çıkan evrensel anlatı kalıplarının veya arketiplerin e, bağımsız ama paralel gelişimleri olarak daha iyi açıklanabileceğini düşünüyorum. Ve şunu da vurgulamak isterim ki farklılıklar da en az benzerlikler kadar önemli bence.
Pozisyonumu biraz daha açayım o zaman. Şimdi Sümerlerin medeniyet tarihindeki o devrimsel rolünü bir hatırlamak lazım önce. Yazının yani çivi yazısının icadı başlı başına bir dönüm noktası, değil mi? İlk şehir devletleri, tekerlek, o anıtsal mimari, ilk yazılı hukuk kuralları, matematikte, astronomide ilk sistemli gözlemler, yani bunların hepsi Sümerlerin mirası. Edebiyatta deseniz Gılgamış Destanı gibi kendinden sonraki pek çok kültürü etkilemiş bir başyapıtları var. Şimdi böylesine köklü ve öncü bir medeniyetin temel anlatılarının kendilerinden sonra gelenler üzerinde bir iz bırakmamış olması, yani pek düşünülemez gibi geliyor bana. Özellikle şu tufan anlatısındaki paralellikler gerçekten sarsıcı.
Sümerlerin tufan kahramanı Ziusudra'nın hikayesi ki bunun daha sonraki ve daha bilinen versiyonu Babil, Gılgamış destanındaki Utnapiştim'dir, Tevrat'taki Nuh tufanı anlatısıyla neredeyse birebir örtüşen detaylar içeriyor.
İşte bir tanrısal uyarı geliyor, devasa bir gemi inşa edilmesi emrediliyor, yaşayan tüm canlılardan örnekler gemiye alınıyor, büyük sel her yeri kaplıyor ve sular çekilmeye başlayınca karayı bulmak için gemiden kuşlar, güvercin, karga gönderiliyor. Yani bu kadar spesifik olay örgüsünü ve kilit detayları içeren benzerliklerin basit bir tesadüf eseri ortaya çıkması bana pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Üstelik bu durum sadece tufan ile de sınırlı değil. Yaratılış mitlerine baktığımızda insanın tanrılar tarafından topraktan veya kilden yaratılması fikri Sümer metinlerinde var. Kaybedilmiş bir ilk mutluluk mekanı, bir tür cennet bahçesi imgesi, hani Dilmun gibi, tanrılara karşı işlenen bir suç veya itaatsizlik sonucu gelen ceza teması, hatta Habil ve Kabil anlatısını çağrıştıran kardeş rekabeti ve cinayet motifleri, yani tüm bu temel anlatıların bilinen en eski yazılı örneklerinin Sümer tabletlerinde bulunması, onların sonraki inanç sistemleri için bir tür prototip, bir model veya en azından çok güçlü bir ilham kaynağı olduğu tezini ciddi şekilde destekliyor bence. Kronolojik öncelik burada göz ardı edilemez bir faktör.
Sümerlerin medeniyet tarihindeki öncü rolü ve Gılgamış gibi metinlerin edebi değeri elbette tartışılmaz ve bahsettiğiniz paralellikler de gerçekten üzerinde durulmaya değer, doğru. Ancak e, bu noktada ben resme biraz daha farklı bir açıdan bakmak gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle altını çizmemiz gereken temel bir ayrım var. Sümer inancı doğası gereği çok tanrılı, yani politeist bir yapıya sahip. Onlarca, hatta yüzlerce tanrıları var ve bu tanrılar tıpkı insanlar gibi davranıyorlar, kavga ediyorlar, entrikalar çeviriyorlar, hatta tufandan korkup kaçışıyorlar Gılgamış'ta mesela. Tek tanrılı dinlerin merkezindeki o mutlak, her şeye gücü yeten, tek ve aşkın tanrı, yani tevhid anlayışıyla bu durum arasında muazzam bir teolojik ve felsefi uçurum var. Anlatılar arasında tema veya olay örgüsü düzeyinde benzerlikler olsa bile, bu derin teolojik fark bir anlatının diğerinden doğrudan anlamını ve teolojik çerçevesini koruyarak aktarılmış olma olasılığını ciddi biçimde zayıflatıyor bana kalırsa. İkinci olarak keşiflerin ve deşifre çalışmalarının zamanlaması meselesi var. Bu Sümer tabletlerinin büyük çoğunluğu ne zaman bulundu? on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda. Ve çivi yazısı da o zamanlarda çözüldü. Yani Tevrat'ın ve Kur'an'ın metinlerinin son şeklini almasından ve kanonlaşmasından yüzyıllar, hatta binlerce yıl sonra bu metinler gün yüzüne çıktı.
Bu durum, hani İbrani yazarlar veya Kur'an Sümer tabletlerini okuyup oradan alıntı yaptı gibi doğrudan bir iddiayı temellendirmeyi şey, imkansız kılıyor. Elbette dolaylı etkileşimler olabilir, ona bir şey demiyorum ama doğrudan kaynaklık iddiası bu nedenle sorunlu. Benzerlikleri için daha makul görünen alternatif bir açıklama ise bahsettiğim gibi ortak bir kültürel havuzun varlığı. Yani tufan, yaratılış, kaybı, cennet gibi anlatılar sadece Sümerlere özgü olmayıp Antik Yakın Doğu'da, Mezopotamya'da, Kenan'da, Mısır'da çeşitli formlarda dolaşımda olan ortak mitolojik temalar veya arketipler olabilir pekala. Her kültür bu ortak temaları kendi coğrafi koşulları, sosyal yapısı, dünya görüşü ve en önemlisi kendi teolojik inançları çerçevesinde alıp yeniden yorumlamış, ona kendi damgasını vurmuş olabilir. Mesela tufan miti. Fırat ve Dicle gibi büyük nehirlerin sık sık ve yıkıcı biçimde taştığı bir coğrafyada yaşayan toplumlar için tekrar eden bir doğal afetin mitolojik hafızası, yani yaygın bir bölgesel anlatı arketipi olabilir. Dolayısıyla bu benzerlikler bana göre doğrudan bir soy zincirinden çok paylaşılar bir coğrafya, ortak insanlık deneyimleri ve benzer mitolojik düşünce kalıplarına işaret ediyor.
Tufan anlatısına tekrar dönersek, evet ortak bir bölgesel tema olabilir ama detaylardaki o benzerlikler beni hala düşündürüyor. Bu söylediğiniz önemli bir nokta tabii ki, ancak e, farklı bir açıdan bakmak da mümkün. Sadece büyük bir sel oldu temasından bahsetmiyoruz ki. Anlatının kilit noktaları var. Yani tanrısal uyarı, belirli bir kişinin seçilmesi, Ziusudra, Utnapishtim, Nuh, dev bir geminin detaylı tarifi olmasa da inşası, hayvanların çiftler halinde alınması, suların her yeri kaplaması ve sonra çekilmesi, karayı bulmak için o güvercin ve karganın gönderilmesi pratiği. Yani bunlar o kadar spesifik ki sadece seller oluyordu gerçeğinden türemiş genel bir arketip açıklaması bana biraz yetersiz geliyor. Gılgamış destanındaki Utnapishtim'in anlattığı tufan hikayesiyle Tekvin'deki Nuh'un hikayesi arasındaki bu yapısal ve detay paralellikleri, Sümer-Babil versiyonunun sonraki Hibrani anlatısı için bir tür, ne bileyim şablon işlevi görmüş olabileceğine dair güçlü bir karine sunuyor bence. Elbette Hibrani anlatısı bunu kendi monoteist teolojisi içinde yeniden yorumlamış, ahlaki bir boyut katmıştır. Ona şüphe yok, ancak anlatının iskeleti büyük ölçüde korunmuş gibi duruyor. Bu basit bir tesadüf veya tamamen bağımsız bir gelişimden daha fazlası olmalı diye düşünüyorum.
Argümanınız ilgi çekici evet, fakat şu detayı göz önünde bulundurdunuz mu? Farklılıklar sadece teolojik yorumdan ibaret değil. Anlatının kendisine ve işlemiş durumda ve bence bu farklılıklar en az benzerlikler kadar, hatta belki daha fazla anlam taşıyor. Mesela tufanın sebebi.
Gılgamış'ta tanrılar insanların çıkardığı gürültüden rahatsız oldukları için yok etmeye karar veriyorlar. Yani oldukça keyfi bir sebep aslında. Tekvinde ise sebep ne? İnsanın ahlaki olarak yozlaşması ve şiddetin artması. Yani ilahi adalet ve ahlaki bir yargılama söz konusu. Bu anlatının temel motivasyonunu tamamen değiştiriyor. Tanrıların tufandaki tutumu da çok farklı. Sümer-Babil tanrıları tufanın dehşetinden korkup tapınakların çatılarına sığınıyorlar, sinekler gibi vızıldaşıyorlar diyor metin. Tekvindeki tanrı ise tufanı başlatan, kontrol eden ve sona erdiren mutlak güç sahibi. Utnapiştim tufandan kurtulduğu için tanrılar arasında bir tartışma çıkıyor hatta, neden kurtuldu diye. Nuh'un kurtuluşuysa Tanrı'nın planının bir parçası ve sonrasında bir antlaşma yapılıyor insanlıkla. Bunlar yüzeysel farklar değil, anlatının özünü ve anlamını derinden etkileyen farklar. Bu durum bana şunu düşündürüyor. Evet, bölgede yaygın bir büyük tufan anlatı geleneği vardı muhtemelen. Ancak her kültür bu ham malzemeyi alıp kendi teolojik ve kültürel kalıpları içinde yeniden şekillendirdi, ona kendi anlam dünyasını yükledi. Dolayısıyla İbrani anlatısı Sümer-Babil versiyonunu doğrudan kopyalamak yerine belki de aynı veya benzer bir sözlü gelenekten beslenerek ama onu kendi monoteist inancına göre tamamen yeniden yorumlayarak kendi özgün anlatısını oluşturdu. Yani benzerlikler ortak kökeni gösteriyor olabilir ama farklılıklar da her kültürün kendi özgün katkısını gösteriyor bence.
Tam da bu noktada diğer temaların devreye girmesi önemli hale geliyor işte. Eğer sadece tufan olsaydı belki ortak bölgesel tema açıklaması daha güçlü olabilirdi, haklısınız. Fakat durum bundan ibaret değil ki. Yaratılış mitlerine baktığımızda da benzer paralellikler görüyoruz. İnsanın topraktan veya kilden yaratılması. Bu hem Sümer mitlerinde, örneğin Enki ve Ninmah mitinde, Tanrıça Nammu'nun önerisiyle insanların kilden yaratılması gibi, hem de Tekvin'de karşımıza çıkan bir tema. Ha, Sümerler'de insanın yaratılış amacı genellikle tanrıların iş yükünü hafifletmek, onlara hizmet etmekken, Tekvin'de daha farklı teolojik anlamlar yüklense de yaratılış malzemesi ortak. Yine Sümerler'de tanrıların yaşadığı, ölümsüzlüğün olduğu, hastalık ve ölümün bilinmediği Dilmun Adası gibi Tekvin'deki Adem bahçesini çağrıştıran bir kayıp cennet veya altın çağ mekanı var. Ayrıca kardeşler arası rekabet ve cinayet teması, Tekvin'deki Habil ve Kabil hikayesini akla getiren motifler Sümer edebiyatında da bulunabiliyor. Mesela çoban tanrısı Dumuzi ile çiftçi tanrısı Enkimdu arasındaki rekabeti anlatan metinler var. İşte birden fazla bu kadar temel ve evrensel sayılabilecek temanın tufan, yaratılış, kayıp cennet, kardeş kavgası
Hem Sümer metinlerinde hem de sonraki tek tanrılı kutsal metinlerde benzer formlarda karşımıza çıkması, tesadüf olasılığını iyice azaltıyor ve daha sistematik bir ilişkiye, belki doğrudan bir etkiye veya en azından çok derinlere uzanan ortak bir anlatısal mirasa işaret ediyor gibi görünüyor bana. Yani tek bir motif değil, bir motifler kümesi söz konusu.
Benim yaklaşımım biraz daha farklı bu noktada. Bu saydığınız temaların işte köken arayışı, yani yaratılış, düzenin kaostan doğuşu, ideal bir başlangıç ve onun kaybedilişi yani cennet, kardeş rekabeti gibi aslında belirli bir coğrafyaya veya kültüre özgü olmaktan çok evrensel veya en azından çok yaygın insanlık durumlarını, kaygılarını ve sorularını yansıtan arketipler olabileceği ihtimalini de güçlü buluyorum açıkçası. Yani insanlık her dönemde nereden geldik, neden acı çekiyoruz, iyi ile kötü arasındaki mücadele nedir gibi temel sorular sormuştur kendine. Bu sorulara verilen mitolojik cevapların farklı kültürlerde benzer formlarda ortaya çıkması o kadar da şaşırtıcı olmayabilir. Şimdi Sümerlerin bu temaları ilk kez yazıya döken medeniyet olması çok önemli, evet, ama bu, bu temaların kaynağının sadece onlar olduğu anlamına gelmek zorunda değil. Bu anlatıların Sümerlerden önce veya onlarla eş zamanlı olarak başka kültürlerde, belki de çok zengin bir sözlü gelenek içinde var olmuş olması kuvvetle muhtemel. Sümerler, var olan bu anlatı havuzunu sistematik olarak kaydeden ilk medeniyet olabilirler. Bu da onlara tarihsel bir öncelik tanır ama mutlak kaynak oldukları anlamına gelmez. Ayrıca yine altını çizeceğim, bu temaların Sümer metinlerindeki işleniş biçimi, bağlamı ve onlara yüklenen anlamlar tek tanrılı dinlerdeki yorumlarından yine önemli ölçüde farklı. Mesela Sümer yaratılış mitleri genellikle tanrılar arasındaki güç mücadeleleri veya pratik ihtiyaçlar, tanrılara hizmet edecek işçiler yaratmak gibi etrafında dönerken, Tekvin'deki yaratılış anlatısı Tanrı'nın planı, iradesi ve insanla kurduğu o özel ilişki üzerine kuruludur. Ya da Dilmun bir tanrılar mekanıdır, Aden ise insanın Tanrı'yla uyum içinde yaşadığı ama itaatsizlik sonucu kaybettiği bir yerdir. Yani bu bağlamsal ve anlamsal farklar basit bir kopyalamanın ötesinde her kültürün bu arketipleri kendi özgün düşünce dünyası içinde nasıl yeniden inşa ettiğini gösteriyor diye düşünüyorum. Peki, bir an için varsayalım ki Sümerlerden sonraki kültürlere, özellikle de coğrafi olarak ve dilsel olarak farklı bir havzada bulunan İbranilere doğrudan bir aktarım oldu. Bu kültürel ve dilsel aktarım mekanizması tam olarak nasıl işledi? Yani bu doğrudan aktarım fikri bana pek ikna edici gelmiyor. Nedenine gelince, Sümer dili M Ö ikinci bin yılın başlarında konuşma dili olmaktan çıktı. Yani günlük hayatta konuşulmuyordu artık ve yerini büyük ölçüde Akatça gibi Semitik dillere bıraktı.
Evet, Sümerce bir süre daha kült ve yazı dili olarak kullanıldı ama halk arasında yaşayan bir dil değildi. Şimdi bu karmaşık mitolojik ve edebi anlatıların dil bariyerini aşarak, anlam derinliğini ve detaylarını koruyarak yüzyıllar boyunca aktarılıp farklı bir dil konuşan ve farklı bir kültürel kimliğe sahip olan İbrani kabilelerine veya yazarlarına nasıl ulaştığı sorusu hala net bir cevaba kavuşmuş değil. Arada Akatlar var, Babilliler var, Asurlular var, pek çok aracı kültür var. Bu aktarım zincirinin somut kanıtlarını, yani işte bakın bu Sümer metni şu ara kültür üzerinden İbranilere şu şekilde geçti diyebileceğimiz arkeolojik veya metinsel delilleri bulmak oldukça zor. Üstelik başta da belirttiğim gibi bu anlatıları içeren tabletlerin ezici çoğunluğunun modern zamanlarda, yani Tevrat metinleri çoktan oluşmuş ve kanonlaşmış olduktan sonra keşfedilmesi, bu varsayımsal aktarım zincirini geriye dönük olarak kanıtlamayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Somut, izlenebilir bir aktarım mekanizması veya doğrudan kanıtlar olmadan sadece tematik benzerliklere dayanarak doğrudan bir etkiden veya kaynaklıktan bahsetmek bana biraz spekülatif geliyor açıkçası.
Bu söylediğiniz aktarım mekanizması zorlukları elbette önemli bir nokta, haklısınız. Fakat kültürel mirasın aktarımı her zaman doğrudan bir metnin alınıp diğerine birebir kopyalanması şeklinde işlemiyor ki. Sözlü geleneklerin gücünü ve yaygınlığını asla küçümsememeliyiz. Özellikle de yazının henüz yaygınlaşmadığı veya hani sınırlı bir elit tarafından kullanıldığı dönemlerde. Sümer mirasını devralan ve onu kendi dillerine Akadca, Babilce uyarlayarak yaşatan sonraki büyük Mezopotamya uygarlıkları, yani Akadlar, Babilliler, Asurlular bu anlatıların taşıyıcısı olmuş olabilirler pekala. Örneğin Gılgamış Destanı'nın en eksiksiz ve bilinen versiyonları Sümerce değil, Akadca ve Babilce'dir. Bu metinler kütüphanelerde kopyalanmış, okullarda okutulmuş olabilir. Bu güçlü Mezopotamya kültürleri siyasi, ticari ve askeri ilişkiler yoluyla çevre bölgelerle sürekli etkileşim halindeydi. Kenan diyarı, bugünkü İsrail, Filistin, Lübnan bölgesi, Mezopotamya ile Mısır arasında tam bir köprü konumundaydı ve yoğun bir kültürel alışverişin yaşandığı bir alandı. İşte bu etkileşimler aracılığıyla tüccarlar olabilir, göçmenler, sürgünler, katipler, askerler vasıtasıyla Sümer kökenli anlatılar veya en azından bunların temel motifleri sözlü veya kısmen yazılı formlarda Kenan bölgesine ve dolayısıyla daha sonra İbrani geleneğini oluşturacak topluluklara sızmış olabilir. Yani aktarım illa doğrusal bir çizgide olmak zorunda değil, daha çok ağaç kökleri gibi yayılan, dolaylı ve katmanlı bir süreçle gerçekleşmiş olabilir.
Tabletlerin modern zamanlarda bulunmuş olması, bu anlatıların antik dönemde sözlü gelenekler veya belki de kaybolmuş başka metinler aracılığıyla bilinmediği ve etkili olmadığı anlamına gelmez. O dönemin kültürel akışkanlığını ve sözlü geleneğin gücünü göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Sonuç olarak toparlamak gerekirse, Sümer metinleriyle özellikle Tevrat gibi tek tanrılı kutsal metinlerdeki tufan, yaratılış ve diğer bazı temel anlatılar arasında gözlemlediğimiz o çarpıcı paralellikler bence göz ardı edilmeyecek kadar önemli. Bu durum, Sümerlerin bu mitlerin bilinen en eski yazılı formlarını sunarak kendilerinden sonra gelen medeniyetler ve inanç sistemleri üzerinde ister doğrudan ister dolaylı yollarla olsun derin bir etki bırakmış olabileceğini kuvvetle düşündürüyor. Ha, alternatif olarak bu benzerlikler kökleri belki de Sümerlerden bile eskiye dayanan, antik Yakın Doğu'da paylaşılan çok kadim bir anlatı geleneğinin farklı filizleri de olabilir. Ama her iki senaryoda da Sümerlerin bu evrensel anlatıların tarihinde kritik bir kavşak noktası olduğu gerçeği değişmiyor. Bu paralellikler insanlık tarihinin ortak kültürel köklerine dair bize çok şey söylüyor aslında.
Ben ise son söz olarak, evet benzerlikler var ama onlar kadar, hatta onlardan daha fazla teolojik ve bağlamsal farklılıkların altını tekrar çizmek isterim. Yani Sümerlerin o çok tanrılı dünya görüşüyle tek tanrılı dinlerin temelindeki tevhid inancı arasındaki radikal ayrım, işte tufanın sebepleri, tanrıların rolleri ve olayın anlamlandırılması gibi anlatıların özünü değiştiren farklar ve bu Sümer metinlerinin büyük çoğunluğunun ilgili kutsal metinler oluştuktan çok sonra keşfedilmiş olması gibi faktörler bana doğrudan bir kaynaklık ilişkisinden ziyade daha karmaşık bir tabloyu işaret ediyor. Bu tablo neyi içeriyor olabilir? Ortak bölgesel temaların ve arketiplerin farklı kültürler tarafından kendi özgün teolojik ve kültürel süzgeçlerinden geçirilerek yeniden yorumlanmasını içeriyor olabilir ya da benzer coğrafi ve toplumsal koşulların farklı toplumlarda benzer mitolojik yanıtlara yol açmış olması da bir olasılık tabii. Bu paralellikler belki de en çok antik dünyanın ne kadar girift kültürel etkileşim ağlarına sahip olduğunu ve temel insanlık deneyimlerinin farklı kılıklarda da olsa nasıl tekrar tekrar anlatıldığını gösteriyor bizlere.
Şüphesiz ki bu konu, yani kesin ve basit cevaplara direnen, oldukça karmaşık, çok katmanlı bir mesele. Sümer mirasının ve onun antik Yakın Doğu'daki yerinin tam olarak anlaşılması hala devam eden bir araştırma süreci.
Bu farklı bakış açılarının varlığı bile konunun zenginliğini ve derinliğini gösteriyor aslında. Tek bir doğru yerine farklı yorumların ve olasılıkların bir arada değerlendirilmesi gerekiyor sanırım.
Kesinlikle katılıyorum. Sümeroloji ve karşılaştırmalı mitoloji alanlarındaki çalışmalar sürdükçe, yeni tabletler bulundukça, mevcut metinler üzerine yeni okumalar yapıldıkça, bu büyüleyici medeniyet ve onun komşularıyla, dolayısıyla da daha sonraki inanç sistemleriyle olan ilişkileri hakkındaki bilgimiz ve anlayışımız daha da gelişecektir şüphesiz. Bu tartışma nihai bir sonuca varmaktan çok bizleri antik dünyanın düşünce yapısı ve kültürel süreklilikler üzerine daha fazla düşünmeye teşvik ediyor. Şüphesiz daha fazla araştırma ve kafa yormayı hak eden bir konu.